Gittiğin her yere lanetini taşıyorsun.
Anlamadım.
Anlamıyor musun? Sen doğduğunda lanetliydin. Gittiğin her yere lanetini taşıyorsun.
Geçmiş olsun Boris Efendi. Lara kızımız nasıl oldu?
Mustafa olmasaydı şu an evindeydi.
Boris Efendi, sizden fidye istendiğini bize bildirseydiniz bu elim olayı yaşanmayabilirdi. Kendi başınıza davrandınız. Maalesef sonucu böyle oldu.
Kızımın kanı. Bunun benim suçum olduğunu mu söylüyorsunuz?
Hayır. Boris Efendi, daha tedbirli davranabilseydik bu olayı çözebilirdik. Anlatmak istediğim budur. Müşir Mustafa sadece görevini yapmıştır.
Elimizden geleni yaptık.
Evet.
Kurşunu çıkardık. Şu an komada. Önümüzdeki gün onun için çok önemli.
Yani nasıl?
Eğer komadan çıkamazsa maalesef onu kaybedebiliriz.
Yapılabilecek başka bir şey yok mu?
Maalesef.
Mustafa nereye gitti?
Bu bir rüya meleğim. İstersen yine gelir.
Hadi oğul, gidelim artık.
Lara bu haldeyken gidemem.
Biliyorum, çok zor. Lakin metanetli ol. Belli ki Boris Zaharyas çok üzgün. Bir yük de biz yüklemeyelim üstüne.